Arkadaşlar dinler tarihindeki dinleri anlatmadan önce birkaç tane kavrama değineceğiz ve soru tiplerini bilelim, bizim için çok önemlidir. Şöyle diyeyim, dinler tarihini biz ikiye ayıralım. Kamerayı biraz uzaklaştırayım, çok yakın olmuş. Birinci kısmımızda Yahudilik ve Hristiyanlığı anlatacağım. İkinci kısmımızda da geriye kalan diğer dinler, Hinduizm, Budizm gibi dinleri anlatacağız. Yazalım, Hinduizm var, Budizm, Budizm, hepsini yazmayayım ya. Örneğin Jainizm gibi dinlerden bahsedeceğiz burada. Biraz kötü yazıyorum, hızlı yazdığım için videoda zaman kaybı olmasın. Buradan gelecek soru tipleri şu şekilde olur. Öncelikle bunu bilelim. Buradan detay gelir. Buradan gelebilecek soru tipi genelde metin halinde uzun uzun anlatılır. Bu hangi dindir der. Veyahut gelebilecek buradan ikinci soru tipi, soru tipini bilirsek ona göre çalışırız. Kavram gelir. Ya nasıl bir kavram? Örneğin samsara nedir? Örneğin atıyorum yani Hinduizm'deki gibi. Karma nedir? Kast inancı nedir? Veyahut Budizm'deki gibi Triratna nedir? Bunun gibi kavram sorusu gelir. Veyahut gelebilecek üçüncü soru tipini söyleyelim Hinduizm, Budizm'de. Kurucu kim? Kitap kim? Bak, soru tiplerini bildik mi? Burada ikinci kısımda gelecek dinlerde kitap, kurucu, uzun uzun anlatır bu hangi dindir der veya kavram sorar. Örneğin samsara, karma ve kast. O yüzden burayı anlatacağım zaman biraz daha kısa anlatacağım. Lakin ikinci kısım Yahudilik ve Hristiyanlıktan her türlü detay soru gelebilir. Örneğin Yahudilikten gelen geçmiş sorulardan biri neydi? Yahudilerin haram ve helallerini sormuş. Yani daha neyin detayını sorsun? Örneğin et ve sütün bir arada kullanılması Yahudilikte gelen detaydır. Bunun için size Yahudilik ve Hristiyanlıkta yaklaşık iki üç tane kaynaktan beslendim. En son o kaynaklardan Bilay Yayınları'nın da resmini göstereceğim zaten size. Bir de okuldaki notlarımdan faydalandım. Bu yüzden yaklaşık dört beş videoda Yahudiliği, yaklaşık üç dört videoda da Hristiyanlığı anlatmaya çalışacağım. Kısa olmayacak. on beşer dakikalık videolar olsa bir saatte bir tane dersi bitireceğiz. Buradan bize gelebilecek en popüler soru tipleri ne peki? Bakın, bayramlar, sorulur. Kitaplar sorulur bunlar gibi, lakin içeriği de sorulabilir. Kitapların detayı sorulabilir. Bakın bilelim. Bunların tarihi şahısları, şahısları sorulabilir. Örneğin Hristiyanlıktaki Pavlus gibi, Yahudilikteki Ezra gibi önemli şahıslar sorulabilir. Varsa önemli olaylar sorulabilir. Bir de ne sorulabilir? Bunlardaki ibadi ritüeller, ritüeller ve kavramlar sorulabilir. Bakın ne kadar detaya gittik. Bu yüzden bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Eğer sen bir dersin gelebilecek muhtemel sorularını bilirsen çok rahat bir şekilde oradan gelecek soruyu yaparsın. Peki bizim sıralamamız ne olacak? Her şeyi bir seferde öğrenecek miyiz? Hayır. Bir derste birinci tekrarımızda öncelikle bu kişinin kurucularını, kitabını böyle kabataslak öğrenelim. Sonra bu sırayla detaya gidelim. Bakın sınav gelmeden önce ben öncelikle bayramları bileceğim. Bak kurucu murucu e, onları geçtikten sonra. Sonra kitap içeriğini bilmem lazım. Eğer vakit kalmazsa bunlar kalsın. Önceliğimiz bunlar. Yok vaktimiz var, bunları artık ben taş ettim diyorsun. Bitirdim, ezberledim. Şimdi tarihi şahısları öğren. Sonra olayları öğren. En sonda ibadi ritüel ve kavramları öğrenebilirsin. Hatta ibadi ritüel ve kavramları üçüncü sıraya almamız daha da önemlidir diyebiliriz. Şimdi gelebilecek üç tane soru tipini ve detay nereden gelir gelmez öğrendiysek biraz birkaç tanımdan bahsedip Yahudilikle devam edelim. Öncelikle dinler tarihi. Ya bunu uzun uzun anlatmama gerek yok. Dinlerin tarihinden bahsediyor. Din bu demek, gidilen yol demek, oralara değinmiyorum. Dinler tarihi ile ilgili bizde Türkiye'de yazılan en eski eser dinler tarihi ile ilgili yazılan en eski eser kimindir? Şemseddin Sami'nin eseri Esatir adlı bir eser yazıyor. Peki bu esatir kavramını nereden almış? İlk dönem esatir kavramı bizim Kur'an'da geçer ya. Esatirul evvelin. Esatirul evvelin ne demek? Eskilerin masalları. Eskilerin masalları. Demek ki biz dinler tarihinde önceden hangi kavramı kullanıyormuşuz? Esatir kavramını kullanıyormuşuz. Bunu da Kur'an'dan almışız. Eskilerin masalları olan Esatiril Evvelin. Daha doğrusu bunu kim söylüyor? Genelde müşrikler Kur'an için bu ithamda bulunuyor. Lakin biz bu kavramı dinler tarihi kavramı olarak kullanıyoruz. Biruni'nin bir eseri var. Biruni'nin Biruni'nin eseri ne? Tahkiku Malil Hind. Tahkiku Malil Hint. Ya biz zaten tarih okuyunca biz ne dedik? Biruni Hindistan'a gitti, Hindistan'la ilgili eserler yazdı demedik mi? Biruni'nin Hindistan ile olan, Gazne ile olan bağını bilirsek yazdığı eserinde Hinduizmle olduğunu, ilgili olduğunu da az çok tahmin edebiliriz. Bir de Şehristani'nin eseri var. Ne demiştik? En önemli bu alanda yazılan eser Milel ve Nihal adlı eser. Abdülkahir Bağdadi'nin El Fark Beynel Fırak adlı eseri de var. Yani mezhepler ve dinler tarihindeki eserlerimiz biraz daha ortak olan eserlerdir. Şimdi birkaç tane daha tanım anlatayım, sonra bu videomuza son verip devam edelim. Ortodoks mezhepleri, Ortodoks mezhepleri ne demek? Eğer bir dinde dinin ortodoks mezheplerinden bahsediyorsa bilin ki kendilerinin doğru inanç olduğunu, çoğunluk olduğunu, yani bizim gibi örneğin ehli sünnet nedir? Ortodoks mezheptir. Kendilerinin ana mezhep olduğunun iddiasında bulunan mezheplerdir. Bir inancın asıl temsili olduğunu söylerler. Diğer bir kavram heterodoks mezhepler. Bu ne demek? Siyasal gücün doğru ve kabul edilebilir saydığı resmi öğretinin dışında kalan her türlü akım. Yani demek ki ortodoks dışında kalan, resmi öğretinin dışında kalan her türlü akım heterodoks akımdır. Örneğin bizde ehli sünnet ortodoks akımken Mutezile nedir? Heterodoks bir akım içerisindedir. Ortodoks mezhepleri anladık. Ortodoks, heterodoksu da anladık. Başka ne var? Senkretik dinler ne demek? Senkretik dinler. Eklektik olan dinlerdir. Peki eklektik ne demek? Habire tanımlarımız değişiyor. Yani bir din içerisinde birçok dinin özelliğini barındırıyor, barındırıyorsa bu din nasıl bir dindir? Eklektik, senkretik bir dindir. Örneğin Sihizm gibi. Sihizm ne yapıyor? Müslümanlıktan almış, Hristiyanlıktan almış, Yahudilikten almış. İleride değineceğiz. Bu din o zaman nasıl bir dindir? Senkretik bir dindir. Hinduizm'den almış. Örneğin üstü Müslüman gibi giyiniyor. Müslüman gibi giyinirken altta da Hinduizm gibi sarı bir etek giyiyor. Bu nasıl bir din deriz? Senkretik, eklektik bir dindir adını verebiliriz. Bakalım başka kavramımız var mı? Başka da bir kavram yok. Burada mezhepler ve dinler için kullanılan. Onun dışında kullanılan birkaç kavram var. Örneğin monoteizm.
Ne demek monoteizm? Tek tanrıcılık. Monotek demek tek tanrıcı olan dinler monoteist dinlerdir. Teosentrik. Teosentrik. Peki bu ne demek? Teosentrik dediği bir tanrı var, o yaratıcı o dinin merkezindeyse, ana noktadaysa bu din teosentrik bir dindir. Şöyle yazalım. Tanrı her şeyin merkezindeyse, örneğin bizim dinimiz olan İslam nasıl bir dindir? Teosentrik bir dindir. Ana bünyede, ana merkezde olan tevhid merkezli bir dindir bizim dinimiz. Başka etnosentrik dinler. Bak, etno, etnik bir kökenden bahsediyor demek ki. Etnik köken derken ne olabilir? Millilik. Yani neden bahsediyor? Örneğin Yahudilikten bahsediyorsa milli dinler, Hinduizm gibi, Yahudilik gibi dinler nasıldır? Etnosentrik dinlerdir. Henoteizm. Henoteizm. Bu diyor ki bir tane din var, tamam mı? Daha doğrusu bir tanrı var. Bu tanrı en başta, en üstte, diğerleri en alttaysa buna e, henoteist dinler adı verilir. Örneğin Yunan tanrıçasında Zeus baş tanrıçayken diğerleri örneğin e, neydi bu? Pegasus gibi, Herkül gibi veya diğer Afrodit gibi tanrıçalar nasıl? Onlar alt tanrıçalardır. En başa birini verdi. Heno'yu verdi. Sonra devamına kimi verdi? Diğer alt olan Pegasus'u verdi örneğin. Afrodit'i verdi, Herkül'ü verdiyse bunlar da alt tanrıçalardır diyebiliriz. Herkül kimin oğlu zaten? Zeus'un. Meşhur bir filmi vardı biz çocukken. Gerçi doksan beşliler ve daha yaşlı olanlar bilir bunu. Başka ne kavramımız var? Politeizm. Politeizm. Poli çok demek, çok tanrılı dinler için kullanılan bir kavramdır. Çok tanrılı dinlerde kimler var? Örneğin Hinduizm gibi ne var orada? Vishnu var, Shiva var değil mi? Onun dışında çok tanrılı dinlerde Japon dinleri var. Birçok dini var. Şintoizm gibi birçok tanrısı var. Kami diyorlar buna. Onun gibi dinlere ne deriz? Politeist dinler adını verebiliriz. Bir de deizm var. Deizm nedir? Tanrı var, peygamber yok. Tanrı var, peygamber yok diyorsa bunlar deist inanca sahip kimselerdir. Başka ne var yazmadığımız? Bunu da buraya yazalım.
Antropomorfizm. Antropomorfizm. Ne demek antropomorfizm? Eğer Tanrı'da bir teşbih söz konusuysa veya bir tecsim söz konusuysa, Tanrı'yı bir insan şeklinde veya bir canlı hayvan cisim şeklinde adlandırıyorsa bu din nasıldır? Antropomorfizm e, şeklinde bir dini içinde barındırıyordur. Bunları bilsek bizim için inşallah yeterlidir demeyeceğim. Bir taneye atladım. Krisote, Kristosentrik var değil mi? Kristosentrik dinler. Bu ne demek? Diyorlar ki Mesih merkezli dinlere de Kristosentrik denir. Nasıl aklımızda tutacağız? Kristiyo, Cristiano Ronaldo. Dini ne? Hristiyan. Hristiyanlar neye inanıyor? Mesih inancına inanıyor. Demek ki Kristosentrik din kimin dinidir? Hristiyanlığın dini. Bak üç ana dine bakalım. Kristosentrik Hristiyanlık, Mesih merkezli. Etnosentrik milli kimlikli Yahudilik dini. Teosentrik Tanrı merkezli, Tanrı'nın her şeyi merkezine koyan inanç diyebiliriz. Kristo Mesih demek, etno etnik köken, teo Tanrı demektir. Bunu bitirelim. Yahudilikle dersimize başlayalım.